Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben.
Ama canavarlar doğdu Ali Mert, gel bence.
Dur ben odun topluyorum. Ya abi odunlarımız bile çiftlikten ya.
Ya.
O kadar fakir miyiz ya biz?
Lan. Öyle sözler söylüyorum bence. Bayağı iyiyiz. O ben eve girdim vallahi.
Canavarlar nerede?
Abi evi ışıklandıralım ha.
Oo, canavarlar nerede be? Canavar diye bir şey yok.
<gasps> Anne. Öf, ödüm koptu ya.
Arkadaşlar canavar diye bir şey yok galiba. Çünkü hiçbir yerde canavar yok.
Ya öf. Lan.
Ne oldu?
Abi iskelet şöyle.
Oğlum arkamızdan iskelet.
Ben evdeyim valla.
Ben öldürüyorum. Öldürdüm.
Tamam abi.
Oklar falan çıktı.
Tam okları bana ver, ben okçuyum.
Okçu ne haber? Hep zaten sen okçusun ya. Her survival oynadığımızda ben okçuyum, ben okçuyum diyorum.
Ne yapayım, okçu olan seviyorum.
Nedir bu hava?
Ya abi gel hadi ver oku.
Dur bir dakika.
Abi yatalım işte mis gibi ranzalı yatağımızda. Sıcacık. Gerçekten.
Allah! Madene düştüm. Yardım et lan akşam akşam.
Sağ ol. Lan.
Valla arkamda ne vardı? Ay sen miydin?
Evet.
Korktum ya, zırhlı mırlı. Korktum. Var ya abi ben bayağı bir odun falan topladım.
Oğlum öyle.
Büyük olasılıkla. Sana da taş baltam var, haberin olsun. Vereyim mi?
Ver.
Al şunu sana atayım.
Lan ben kullanılmamış istiyorum.
Al.
Kullanılmamış değil mi?
Galiba.
Ya aynen kullanmışsın işte.
Bilmiyorum. Abi ikisini de kullandım. Allah! Ne yapacağım? Taş koydum.
Oha.
Ay hiç burada ekin yok ya.
Çünkü biz ekinleri kırdık ve hiç ekin koymadık.
Vallahi ben koydum biraz. Huhu. Merhaba dostum.
Ya Ali Mert. Şu sulu yeri kırma ya.
Özür. Bende kaç tane var? Oo, 30 tane. Var ya bu var ya bizim her şeyimize yeter neredeyse.
Ben de kazıyım. Lan! Abi düştüm.
Arkadaşlar köy nereye? Nereye lan?
Buraya lan. Lan.
Oğlum ben nereye düştüm?
Gerizekalı sen de düşüyorsun.
Aha burada yerler var. Hiç benim.
Hadi goodbye.
Sen beni sevmiyorsun demek. Lan. Lan oğlum.
<laughs>
Oh! Kurtuldum.
Tamam.
Kurtuldum.
Lan! Oğlum.
Sen bana yaklaşma. İşte savunmam bu.
Abi okçu var ya.
Nerede? Oğlum ne bana vuruyorsun lan?
La ben vurmadım.
Lan oğlum. Oğlum sen okçusun. Okçuyum okçuyum diyorsun. Okçuların hepsini ben öldürüyorum neredeyse be.
Çünkü ben dışarıda durmuyorum. Hadi iyi geceler.
Ben de içeride durmuyorum. Allah!
Ha, gebereceksin şimdi. Lan oğlum gebereceksin hakikaten.
Lan oğlum. Oğlum.
Ya iyi ya. Ayberk yine kurtarmak için hazır.
Ben bir enchant.
Ya benim 8 hala. Oğlum ben öldüreceğim lan.
Yuhuu. Hepsini ben öldürüyorum.
Lan!
Dur abi, okçuysan gel abi benle.
Abi köylü zombi. Bırak bana.
Neredesin?
Bırak bana.
Arkadaşlara gösterdin değil mi?
Evet.
Dur. Bekle.
Ya bırak ben öldüreceğim ya. Yürü git.
Tamam, ben örümceği öldürüyorum. Abi ne oldu lan?
Ben vurdum abi sana lan. Vurdum abi.
Lan oğlum. Ne çıktı? Başka bir şey var mı farklı?
Yok abi farklı bir şey yok da.
O okçu falan var. Hiç zırhlı şeyler çıkmamaya başladı. Abi bak gel abi.
Abi.
Okçu.
Zırhımız iyi abi ama.
Abi bak bir gelsene, okçuysan ya bir gel.
Tamam.
Okçusun ya bir gel. Oğlum sana arkadan okçu saldırıyor.
Sağ ol abi.
Öldüm.
Oku bırak diyecek.
Gel abi sen benle bir gel. Oklar chest'te var mı? Chest'te ok var mı? Varsa al gel.
Bilmiyorum ki.
Şu.
Abi oku bana versene gene.
Tamam gel. Gel bana bir gel, bana gel vereceğim. Çık buraya.
Abi eve gel.
Çık abi gel sen.
Eve gel eve.
Abi buraya gelsene.
Ya eve gelsene.
Uyuyacağız mı?
Hayır abi chest'e koyacaksın.
Abi hiç köylü kalmadı.
Hadi gel.
Orada var mı bizim evde köylü?
Bilmiyorum abi gel hadi.
Köylü ne?
Koy chest'e. Ne olacak oku. Sağ ol.
Abi gereksiz her şeyi bıraktım. Zaten chest'ler gereksiz şeyleri bırakmak için.
Abi 13 tane derimiz var ha.
Yatıyorum ben.
Tamam. Lan. Ya Ayberk kalk.
Oğlum tamam kalktım.
Lan yürü git.
Huhu. Yuh, yuh.
Ya Ayberk yürü git.
Tamam yattım. Hiç biz bu arada chest'imizde hiçbir şey, ama chest diyorum. Fırınımızda hiçbir şey.
<coughs> Hiçbir şey pişirmiyoruz.
Fırınımız.
Çünkü bir şey pişirecek bir şey yok.
Değil mi?
Evet. Oğlum sen gel gel demiştin.
Şimdi abi bak. Arayalım bakalım zırhlı şey. Abi bak oklarını bana at.
Tamam abi de çok uzaklaşmayalım. Niye?
Ben seni gözetleyeceğim oradan. Kuleden.
Ha oldu canım.
Ver. Ver abi. Lan oğlum. Oğlum burası bizim şehrimiz olsun.
Ha, abi sen de yap. Sen şey yap.
Ne?
<gasps> Zombi.
Ben mi alayım? Tamam ben balta falan toplayacağım. Yani ben...
Abi hayır hayır sen savaşacaksın ben kuleden gözeteceğim. Al şu demir kılıcı diyeceğim şaka yaptım.
Lan oğlum.
Ben kuleye çıkıyorum abi.
Çık abi kuleye. Ben kendimi zaten savunamam. Sen beni oradan görüyor musun?
Savunamam mı? Bir dakika abi daha çıkmadım ki.
Tamam çıkıyorsun.
Abi kulede merdiven varmış mis gibi.
E tabii canım. Allah! Biz neden oraya merdiven koyduk?
<laughs> Lan.
Görüyor mu beni? Sana el sallıyorum.
Bir dakika.
Daha da gerideyim. Gördün mü?
Bir dakika abi kule yapayım mı? Ha tamam.
Tamam bir de şu ayarını yap.
Ha?
Şu ayarını. Bas iki kere.
Evet.
Biliyorum abi.
Tamam. Gördün mü?
Gördüm abi.
Tamam ben kazıyorum. Dikkatli ol. Biz buraya falan sur çekelim ya.
Sınır.
Ha, kale falan, kalelerde sınır olur ya. Sonra burayı geliştirelim.
Tamam abi.
Ama köylüler var mı burada?
Evet birkaç bölüm olur ya bayağı.
Arkadaşlar bayağı bir bölüm tutar bu. Yani hayır, bir de videolarımız 15 dakika 15 dakika olduğu için 10 bölümü bulur.
Aynen. Bayağı zor. Ya bir sorun yüzünden 15 dakika olmak zorunda.
Ya da taşla yapsak desek olmaz. Biz demir avına falan çıkalım Ayberk. Allah kim saldırdı lan bana?
Tamam abi. Ben vurmuyorum abi.
Allah creeper falan varmış burada. Oğlum, Allah okçu var.
Nerede abi?
Oğlum burada canım az. Geliyorum.
Abi kaç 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 kaç.
Geliyorum senin yanına.
Lan! Düşüyordum. Abi dur orada, dur orada. Dur orada, dur orada.
Neden?
Dur.
Durdum.
Al sana et.
Tövbe tövbe. <laughs> Tam önüme attın.
Abi canın azmış ama. Her şey yemek onun. Bak abi şimdi yürü git hadi.
Dur dur tamam.
7 dakika olmuş. Oğlum kuleye gelme ya.
Lan oğlum sen hala ekinlere mi bakıyorsun? Ya öyle bir insansın demek sana. Ya da Ayberk biz bu köyü yağmalayalım, tamam mı?
Ha. Hayır ha. Ha.
O çöl köyüne yapalım. Çünkü biz bu köyde ya odunlarını falan topladık. Ekinlerini her yeri burada yağmaladık yani.
Her yeri yağmaladık zaten ya. Abi.
İnekleri falan getiririz, götürürüz oraya. Her şey olur biter rahat rahat.
Aynen. De ben şöyle bir şey yapacağım bir dakika.
Bu yüzden Ayberk ya gideceksek ama bütün köyü samuralım şey yapalım.
Tamam abi. Ben taş olanı ben şey yapayım.
Hı? Oğlum.
Sen de tahtaları. Ben de balta yok. Ya vardı yani neyse. Abi ben şöyle genişlettim olduğum yeri.
Ya ne olur. Tamam genişlet. İyi.
Taşları harcayayım mı?
Ya taşlar harcama, onlar falan gerekli bize.
Tamam sadece 3 tane harcayayım.
Sende kaç taş var?
15 taneydi, 13 oldu.
15, 13 tamam.
12, 11, 10.
3, 4 tane harca.
Tamam 10 tane bıraktım.
Kime?
Abi hatta 9 bıraktım neyse. Abi neredesin sen?
Ben var ya odun kazıyorum.
Oğlum yağmuluyor musun sen şu anda?
Yağmalıyorum tabi. Abi bu köyü
Abi peki koyunla ineği ne yapacağız?
onları götüreceğiz.
Tamam abi de buğdayımız yok işte.
Oraya falan toprak alalım biz. Sonra oraya eğer kumla orası yeşilleştirilebiliyorsa kumla yeşilleştiririz. Sonra buradaki ekinleri de alırız, oraya ekeriz. Yani orası artık bizim götürdüğümüz olur.
Aynen abi. Taşına taşına gidelim. Ya abi ne güzel ranza yapmıştık ama ya.
Zaten abi. Aynen ranzayı da götürürüz. Yani büyük olasılıkla.
Götürürüz.
Yani çünkü biz bu köyde artık
Abi crafting alalım ama.
crafting falan alırız abi. Yolda falan kalırsak ama en sabah uyandığımızda çıkacağız yola.
Yani 13 tane deri var, onları da alalım. Zırh için işe yarayabilir kaybedersek.
Neredesin abi?
13 tane deri var evde.
Dur bir dakika, ben sana geliyorum bir dakika.
Bana hiç tahtam yok neyse. Tamam buldum ben tahta. Oğlum 52 tane mine tahtamız var zaten. Ya odunumuz daha doğrusu.
Oğlum ben seni göremiyorum. Neredesin?
Evdeyim ben abi.
Ben.
Oğlum ne yapayım? Taş kazma yapıp yağmalayacağım.
Ha yağmala, sen de yağma. Taş kazma. Ha sen taşları yağmala, ben odunları yağmalayayım.
İşte ben de öyle diyorum.
Geronimo! Allah canım azaldı. Allah yine canım azaldı. Sen ama bu evi falan sadece sınırlarını yağmala, tamam mı? Taşlarını yağmalama.
Tamam abi.
Bu ev çünkü akşam kullanacağız ya bu evi. Şu kiliseyi parçala sen.
Aynen aynen. Şurayı parçalayayım Allah aşkına ya. Çok sinir ediyor.
Şu kule vardı ya, kuleyi de parçala. Senin çıktığın kule.
Emin misin abi?
E tabi canım. Ya da bu kule bizim gözetleme kulemiz olur.
Aynen abi dursun ya.
Tamam dursun. Hem burada eskiden bir köyümüz vardı. Bu köyümüzü ama biz yağmaladık diye düşünürüz.
<laughs> Oğlum bence burada bir tane daha köy var ha.
Arkadaşlar yani arda arda bölümlerle beraber köy bulduk ya yani. Şansımız oldu. Hem zaten şans işi.
Şans şans işte. Her şey şans. Daha bir dakika azalıyor gene. 10 dakika oldu.
Bu camlar arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da neyle kazılıyor?
Camlar. Abi nasıl kazıyor hakikaten ben de bilmiyorum ha.
Yani çünkü kazdığımız zaman hep
Boş çıkıyor. Bir şey çıkmıyor.
boş çıkıyor. Hiçbir şey yok yani.
Abi ben şu crafting'de şey aldım çiftliğin olduğu yerde. Yani şeyin inekle koyunun olduğu yerde.
Aa, çift. Tamam. Oraya ne?
Abi yağmalayayım mı kuleyi hakikaten ben?
Yağmala yağmala.
Yağmalayayım.
Alt katını, üst katını falan, en üst katını yağmalasın önce. En alt katı yağmalama.
Aynen de sen suyu niye çıkarttın ki yani?
Sonra oraya su dikeriz. Şey köyünün olduğu, çöl köyünün olduğu yere su dikeriz.
Tamam abi su çekeriz. De bayağı bir tahta, taş falan gerekecek.
Bayağı bir tahta taş gerekir.
Abi ben her şeyi alıyorum valla. Cam hariç zaten camı nasıl aldığımı bilmiyorum.
Al abi. Zaten cam kazılmadığına göre bak benim kazdığım yerin taşını kazsan. Toprağını falan ben alırım. Dert etme.
Abi köylere ev bırakmıyor. Zaten kalmadı ki köylü.
Köylü bir tane var.
Abi onu da öldürelim bence ya.
Aa, o yok ya, o dursun.
Aynen abi kendi köyünü yapsın.
Onu şeye çekelim. Ay, alt kat üst katından yağmala diye demiştim. Ya üst katından yağmala diye başla demiştim de.
Abi boş ver.
Ay bana da bir taş atsana ya. Zaten 64 tane odunum var.
Evde de var bir sürü odun ha.
Valla bir 64'lük daha bence bütün surlara yeter. Yani çok çok büyük olasılıkla yapmayız.
He o kadar yeter. Abi 3 blokluk yaparız işte olur biter.
Ay biraz bana taş atsana.
Tamam bir dakika.
At at at.
Ya bir dakika abi.
Tamam ben
Tamam. Biraz varmış ya.
at at, ben kendime taştan şeyler yapacağım. Taş kılıç.
Tamam sonra taşı at ama.
Tamam atarım geri kalanını.
55 tane var zaten.
55. İyi. Şimdi crafting bizim sadece bizim evde var değil mi artık?
Aynen. Yemek yemeyeceğim ya.
Ben bu arada demirciyi de yağmalayacağım.
Lan. Tamam abi.
Bizim evi bırakıyorum. Ama ben bizim evi biraz toparlayacağım ha. Kitaplıkları falan kıracağım.
Aynen abi çöl biz bayağı bir şehir gibi bir şey yapalım.
Çölü çok büyük bir yer yaparız.
Aynen var ya ben en az 20 bölümlük seri yapacağım. Belki de 30 bölümlük.
Bilmem. Bir tane taş kazma yaptım.
Yok olur.
Bir kürek yaptım. Bir tane taş yaptım.
Tamam abi abartma ya.
İki, tamam, bir tane de odun şey yaptım. Ben de al abi, kaç tane var bende taş?
Tamam abi ver şimdi taşları.
O 48.
Oha lan. Neyse az az yapmışsın ya.
Al abi. Ben
Abi merdiven falan atmış mı? Versene, yok atmamış.
yok ben.
Oo 64 6 70 tane var bende.
Hadi gel abi şu kiliseyi bitirelim. Ama şu merdivenleri kazma, tamam mı?
Aynen abi. Tamam.
Üst kata çıkarken zorlanmayalım. Abi Allah, ben şu su kaynağını var ya.
Abi taşlar bende dursun, odunlar sende dursun.
Şu su kaynaklarını kapatacağım ben.
Ben merdiveni kırdım yanlışlıkla.
Taşı boşuna harcıyorsun deme ama.
Merdiveni yanlışlıkla kırdım bir tanesini.
Abi şu köylüye acıyorum ben ya.
Niye abi?
E neden olacak? Kendisi kendi başına gidiyor.
Abi
E o da belki bizim köye gelir bir kere. Bunda kızıltaş sensörü yapılıyor mu? Ha.
herhalde yapılmıyor. Herhalde ama tam bilmiyorum ben. Benim Kızıltaş'la alakam yok ki.
Ha, değil mi? Hayır yani kapı otomatik olarak şey basınç hayır.
He, basınç plakası mı?
Düğmeyle falan bir demir kapı yapardık.
He. Demir kapı yok, düğme yok.
Tamam, demir.
Demir kapı yok. Var mı bilmiyorum da bu sürümde. Abi ben şu üst katı bitireyim de bari. Orayı da bitireyim. Sen taşları topla, ben de buranın içini bitireyim. Abi Allah'ım.
Şu çeşmenin içini bitiriyorum. Tabii önce şurayı kapatayım ben odunlarla.
Tamam. Abi ben bütün taşları şöyle yağmalayacağım, sana da atacağım. Aşağıya gidiyor zaten. Atıyorum abi her şeyi. Lan.
Nereye?
Aşağıya. Demin tahta kazma kırıldı. Ay taş kazma kırıldı.
Neredesin sen? Aa, bir sürü şey var aşağıda.
Aynen abi sana bırak.
Topluyorum ben bunları.
Aynen abi.
Bir dakika, taş yağmuru nasıl bulduk? Bak.
O hala var da ben alırım onları da. Abi artık merdivenin üst katını kırdım.
Tamam, en üst katı.
Abi bak şu evin üstündeki minik evin üstünde biraz çit var. Onları alalım bak. Hem çiftli şey inek şey aynen.
Ha, çiftlik işi falan.
Büyütürüz hem daha.
Çünkü bu küçücük yer inekler de rahat etmez.
Tohumları falan da alalım. Orada tohum ekeriz.
Tabii canım, akşam oluyor. Var ya biz burayı 2 bölümde falan bitiririz. Bu arada dakikaya falan baksana.
Aynen abi. 11 bölümde bile yeter. Aynen. Neyse arkadaşlar bugün video bu kadar. İyi günler, oyunlar, arkadaşlar. 5. bölümde karşınızda olacağız. İyi günler, oyunlar.
Tabii bu sefer.